Açıkçası şöyle söyleyeyim. Benim oğlumu ben babamın evine gittikten sonra oğlumu aldı benden. Ben vurulana kadar 1,5 ay görmedim. Vurulmamdan 2 gün önce kızımı istedi. Dedim ki herhalde kızı kalsın diye istiyor, özlemiş. Artık oğlanı da gösterir bana. Yani yine iyilik düşüncesindeyim. O sabah da uykudan uyandım. Aradı beni. Bir saat sonrası da işe gideceğim. İşte kız bende kalsın bir gece daha falan. Dedim ki hayır, yani ben çalışıyorum. Çocuğa da dedim arkadaşım, okul arkadaşın annesi bakıyor. Hani sonuçta para veriyorum yani oğlanı da göstermiyorsun dedim. Hayır müsaade etmiyorum bir gün daha kalsın. 2 günden beri kalıyor. Korktum çünkü dedim hani kızı da alacak benden. Olur da olmazdı kapatıyorum dedim, işe gideceğim dedim. Sonra aradan 5 dakika geçmedi bile zaten. Bütün kayıtları vardı onların. Tekrar aradı. Dedik ben dedi evdeyim dedi. Sedat abin evdedir dedi. Gel al, gelin dedi, eşyaları alın dedi. Ben dedim ki bilmiyorum bakarız falan. Ama o kadar güzel bir ses tonuyla konuşuyor ki hiçbir şey yok. Hani sana zarar verebilirim gibi hissettirecek hiçbir ses tonu yok. Biz gittik eve. Bu dışarıdan geldi. Eve çıktık. Ben eşyalara baktım falan. Sonra tabii o süreçte yine hakaret ediyor, tehdit ediyor da. Biz bir hışımla işte merdivenlerden indik, binanın kapısından çıktık. Biz alt yoldan babamın evine giderken o da üst yola gidiyordu. Yani sabahın 9'da aramıştı. 9.30 ortalık sessiz daha. Ayak sesi duyduk. Aynı anda abimle dönünce zaten belinden çıkarak abimin üzerine yürüdü direkt. Önce abime nişan aldı. Abiminki yanağından girdi. Yani bir dakikanın içinde oldu her şey. Ya şok içerisindeydim. Ne yapıyor, yapma, ne yapıyorsun demeye kalmadı hiçbir şey. Hemen bana doğrulttu bu şekilde. Ben zannettim buramdan girdi. Şuramı tuttum vurulunca meğersem buradan omzumdan girmiş. Böyle bir çapraz bir şekilde de inmiş. İnerken de aslında hiçbir yere değmemiş. O ısıyla yakmış sinirleri. Yani o anda ben felç geçirmişim. İşte yere düştükten sonra ben onunla çok boğuştum. Ellerimle tuttum, ayaklarımı oynatamıyorum. Yapma ne olur diyorum. Hiç mi çocuklarını düşünmüyorsun? Elini tuttuğum için bu sefer bastırdı iyice. Dedim ki bitti ya.
Bitti. Yani benim için her şey bitti şu anda. Allah'ım çocuklarım dedim. Bastı o anda, yani bilmiyorum mu yokmuş ne olmuş. Komşular da bağırınca kaçtı gitti bu sefer. Sonraki süreçte zaten hastaneye kaldırıldım falan. Ama o esnada nefes alamadım. Yani o üstümden kaçtı gitti ama hiç böyle dedim herhalde son nefesimi veriyorum. Çünkü iç kanama geçirmişim, kaburgalarda kırıklar var. Şuurum açık kalsın diye sorular soruyorlar. Ondan sonra işte ambulans geldi falan. Yoğun bakıma kaldırmışlar.